Selamlar millet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir mini futbol videosu ile karşınızdayım. Yorumlarda herkes mini futbol videosu istemiş. E biz de çekelim o zaman. Kanala haftada üç defa video atıyorum arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yani bir hafta basketbol, futbol, tenis diye olacak. Zaten bu videodan önce bir tenis videosu yayınladım. Onu izlersiniz. Hani sadece mini futbol atmak istemiyorum. Diğer videoları da izleyin. Evet, şimdi şuraya şöyle bir atalım. Oy güzel. Maviden vurduk. Bu da iyi. yüz seksen lira beş para etmez ya. Yok kardeşim, bunu almayayım. Ödülleri al. Acaba ne var ödüllerde? Geç geç geç. Hmm, beş yüz para. Arjantin üstü yapalım bak. Arjantin üstü hiç yapmadık. Şöyle rastgele bir üstü olsun. Ah, Horus Temple. Şey, eski Mısır medeniyetindeki yer gelmiş. Hemen abi atalım. Hmm, dört dört iki. Bizi bir tık zorlar. Yukarı aşağı. Hadi be. Uy, Demir. Demir sen nesin be oğlum? Neyse, sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Tamam. Abi bir şey yapmadım ya. Vallahi bir şey yapmadım ya.
Aşağı. Aşağı oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Biliyordum ya. Biliyordum ya. Allah kahretsin ya. Pas. Neyse sinirlenmeyeceğiz dostlar. Oy, anam nasıl bir şey. Oğlum çok iyi lan. Vallahi iyi. Kaleci kendi içine aldı yanlışlıkla. Aynen kanka ya. Gerçekten aynen ya. Adam bize kaysın abi. Tamam mı? Çatır çutur kaysın. Aşırı dondu. Oyun aşırı dondu. Oyun aşırı dondu. Of, bitti. Allah'ım sana şükürler olsun, bitti. Aa, Yunanmış bir de Grace. Adı Yunanca bir şey. İşte bayrağı yazmıyor. Bayrağı olsaydı Yunan.
Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şöyle alalım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.